Alev alev hasret yakar. Mecnunlara çölde neymiş? Gece gündüz yaşlar akar gözlerinden sel de neymiş? Aşk şarabı içerlermiş. Kendisinden geçerlermiş. Kanatsız da uçarlarmış. Kaf Dağı'na yolda neymiş? Gönül önce kendini bil. Eğil rükû secde eğil, sana düşman eller değil. Nefsin varken elde neymiş? Aczin bilen kul, kul olur. Acz kudrete bir yol olur. O dilerse az bol olur. Karıncaya fil de neymiş? Hem yokuş hem uzun yollar. Saniyeler olur yıllar. Bazı şekva eder kullar. Lan yar olduysan kul da neymiş? Kırar nefsin inadını. Murad eder muradını. Hasret ile yar adını ananlara bal da neymiş? Yar baki ise hiç darlık yok. Aşk ölmez ki mezarlık yok. Bu pazarda pazarlık yok. Dünya, para, pul da neymiş? Yar sırrına erer hiçin. Sormaz artık neden niçin. Sana bir gül vermek için sebep bulur. Dal da neymiş? Bilen bildi. Bilen bildi hakka erdi. Mevlasını gülde gördü. Gül değilmiş bülbül derdi. Bağban varken gül de neymiş? Doğu, batı, kuzey, güney, seni söyler seni her şey. Her yerde tek sen varsın ey, esbab denen tül de neymiş? Kimi deli, kimi verem, aşkı aslı sandı Kerem. Yer Kerbela, ay Muharrem, canan için öl de neymiş?
Gönül başka nara yanma. Nar aşktan hiç usanma. Yanan aşık ölür sanma. Ol der Mevla, kül de neymiş? Sevdasını gül anlatır. Hasretini yel anlatır. Diller susar, hal anlatır. Hal diline, hal ehline, dil de neymiş? Canana can, mal da neymiş? Hal ehline, dil de neymiş?